Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere kalp hastalıklarının çeşitleriyle ilgili, ilgili bilgiler vereceğim. Çünkü hasta ve hasta yakınları hastaneye geldiğinde muayene sırasında veya sonrasında en çok hani hastalığın çeşidiyle veya hastalığın nereye kapsadığıyla ilgili e, sorular soruyorlar ve e, baktığımızda da temel olarak kalp hastalıklarıyla ilgili bilgilerimizin e, yeterli olmadığını fark ediyoruz. O yüzden de e, bu konuda hani e, bir temel e, bilgiler olması açısından e, kabaca kalbin hangi bölgelerinde ne tür hastalıklar oluştuğunu anlatmaya çalışacağım. Elimde küçük bir kalp maketi var. Bunun üzerinden göstererek belki daha e, iyi anlaşılacak. Şimdi kalp e, dıştan görünüşü bu şekilde. E, sol karıncık, sağ karıncık, sağ karıncıktan akciğerlere kanı gönderen e, akciğer damarı, sol e, karıncıktan da vücuda kanı gönderen aort dediğimiz ana damar çıkıyor. E, kalp kasını besleyen damarlar var. üç tane koroner damarlar dediğimiz. Bunların bir tanesi sağda yerleşik, diğerleri soldan çıkıp sol kalbin e, sol önünen damar denen ana damar ve e, diğer e, kalbin arkasına doğru dolanan diğer damardan oluşmakta. E, kalbin en çok bizim erişkin yaş grubunda gördüğümüz hastalığı da işte bu koroner damarlardan kaynaklanan sıkıntılar dolayısıyla oluşan hastalıklar. Bu koroner damarlarda e, tam veya e, kısmi tıkanma olduğu zaman, ani tam veya kısmi tıkanma, işte kalp krizi dediğimiz miyokard enfarktüsü olarak literatürde adlandırılan hastalık ortaya çıkıyor. Yani e, kalp damarlarındaki kısmi veya tam tıkanma sonucu kalp kasının beslenememesi nedeniyle kalp kasında oluşan hasarın derecesine bağlı olarak e, kalpteki pompa fonksiyonları etkilenmekte. E, hasta e, koroner damarlarda herhangi birisinde e, işte dediğim gibi tam veya kısmi tıkanıklık olduğunda şiddetli göğüs ağrısıyla ya e, yüz on iki eşliğinde ya acil servislere gelerek e, bir an önce müdahaleye e, gitmesi gereken e, durum. E, bu yüzden de anjiyografi yapılan merkezlere hastanın hızla yönlendirilmesi ve en kısa zamanda, olabilecek en kısa zamanda, çünkü dak- saniyeler, dakikalar önemli bunun için, kalp hasarını en az noktada tutabilmek için bir an önce anjiyografi laboratuvarına alınması ve e, kısmi veya tam tıkanmış olan kalp damarına müdahale edilmesi, özellikle de tam tıkanma olduğu zaman mutlaka çok hızlı bir şekilde müdahale edilmesi gerekiyor. E, o tıkalı yerin e, balon eşliğinde önce genişletip daha sonra da oraya E, kalıcı olarak açıklık sağlamak için stent dediğimiz e, yapay materyal, maddenin, yapay e, şeyin konup bir kalp damarının hemen akışkanlığını sağlamak gerekiyor. E, işte yani hastalar tabii bazen kalp krizi olarak birçok e, kalp hastalığını adlandırıyorlar ama kalp krizi esasında işte bu koroner damarlardaki e, tam veya kısmi tıkanıklık sonrası oluşan e, bu e, karıncıklarda yani pompa fonksiyonu yapan bölgelerdeki hasarı e, adlandırmakta. E, aynı zamanda ritim bozuklukları için de ciddi bu kulak e, karıncıklardan kaynaklanan ölümcül ritim bozukluklarında da kalp krizi deniyor ama hani o e, biraz daha e, kalp krizi olarak değil de hani kalbin yine çok çok acil durumu ama e, ritim bozukluğu olan farklı bir tedavi e, stratejisi gerektiren durumlar. Ritim bozuklukları eğer dediğim gibi karıncıklardan kaynaklanıyorsa, karıncıklardaki çıkan bir odaktan dolayı oluşuyorsa çok ciddi ölümcül sonuçlar oluyor ve buna da hızlı müdahale edilmesi gerekiyor. Ama kulakçıklardan çıkan ritim bozukluklarında hastada ölümcül bir durum olmuyor ama tabii ciddi şikayetlere yol açabiliyor, bayılmaya kadar gidebilecek ve bu durumda da yine hastanın ani başlamışsa e, acil servislere veya en yakın hastaneye başvurmasında yarar var. Bunun haricinde kalbin içinde şimdi açtığımızda göreceğiz. E, kapaklar var. İki e, karıncıkla kulakçık arasındaki kapaklar ve bu çıkan büyük damarların kapakları. E, bunların hastalıklarında da e, ciddi sıkıntılar oluşabilmekte. Özellikle ileri derecede darlık veya yetersizlik durumlarında da kalp e, hastalıklarının belirtileri ortaya çıkmakta. Bu kapak hastalıkları ileri boyutlara gelirse bu defa miyokardda yani kalp kasında hasar yaptığı için yine kalp yetersizliğine dönüşebilmekte. Ee, diğer e, uzun yani kronik dediğimiz müzmin kalp hastalıklarından sık gördüğümüz klinik deney kalp yetersizliği. Kalp yetersizliği yine kalbin e, karıncıklarındaki fonksiyonların iyi olmaması sonucu ortaya çıkan klinik tablo. Bu gevşeme sorunundan da kaynaklanabilir ama daha çok kasılma sorunu nedeniyle ortaya çıkmakta ve ma- maalesef bunun da e, en çok etkisi bu miyokarddaki fonksiyon kaybının en çok nedeni bu koroner damarlardaki hastalıkların sonrasında oluşmakta. Onun haricinde kalp kapaklarındaki hastalıklar buna yol açabilir. Ee, sürekli e, uzun süre e, devam eden ritim bozukluklarında kalp yetersizliği oluşabilir veya tamamen kalbin kasının yani miyokardın hastalığı dolayısıyla da kalp yetersizliği oluşabilmekte. Bunun dışında da e, kalp zarlarıyla ilgili hastalıklar olabilmekte. Bu perikardit dediğimiz veya kalbin etrafında sıvı birikmesi sonucu da e, kalp hastalıkları oluşabilmekte. Ve e, daha nadir olarak da kalbin Diğer problemleri, onlarda çok ayrıntıya girmeye gerek yok ama onlar zaten çoğunlukla şikayet verdikten sonra ileri tetkiklerde ortaya çıkan hastalıklar. Kabaca anlatacaklarım bu kadar. Tekrar üzerinde özellikle durmak istediğim, yani erişkin yaş grubunda en çok koroner kalp hastalığı dediğimiz kalp damarlarındaki sıkıntılardan oluşan hastalıklar karşımıza çıkmakta ve bunların da en sıkıntılı formu bu üç tane ana damarda, kalbin üç tane ana damarındaki tam tıkanıklık sonucu ortaya çıkan ciddi miyokard hasarına yol açan S T elevasyonlu miyokard enfarktüsü dediğimiz, yani kalbin kasının her katmanını etkileyen ve ciddi kalp, eğer müdahale edilmezse kalbin çok ciddi fonksiyon kaybına yol açtığı durum çok önemli ve bu durumu göz ardı etmeyip hızlı bir şekilde anjiyografi yapılan bir merkeze gidip anjiyografi yapılıp tıkalı olan damara çok hızlı bir şekilde müdahale edilmesi gerekmektedir. Hepinize saygılar sunuyorum ve e, sağlıklı kalplerle yaşam diliyorum. Hoşça kalın.